Dizimen kanalından herkese selamlar. Rüzgarlı Tepe dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Halil, Zeynep'in evi yakma mevzusuyla alakalı daha önce e, görüştü, Cemil'le görüştü ve e, yani karakterlerin isimlerini karıştırıyorsam <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar. E, Cemil e, aslında bunu kendisinin yaptığını ve Zeynep'in onu korumak için e, bunu üstlendiğini söyledi. Fakat Halil bunu bile bile Zeynep'e önceki bölümde yine bu ev yakma konusunu sordu ve Zeynep hiçbir şey söylemedi. Yani e, Cemil'i korumak adına e, yine bir hamlede bulunmadı. İşte bu e, aslında Zeynep'in yalan atmadığını e, ve Zeynep'in evi yakmadığının da bir kanıtı. Kesinlikle şu anda Halil Zeynep'i e, bir sınava tabi tuttu. E, bakalım bu sınavda Zeynep başarılı olacak mı? Tabi Zeynep ablasına gönderdiği mesaj üzerinden e, bir kanıt elde etmenin peşindeydi. Fakat bence yine e, Songül'ün e, o telefona e, müdahale etmiş olabileceğini ya da e, Selma'nın telefonuna başka birinden ya da e, şeyin telefonunu bulmuş olabilir Songül. E, Zeynep'in düşürdüğü telefonunu bulmuş olabilir ve e, Selma'ya farklı bir mesaj atmış olabilir. Orada da tabii tarih önemli. Yani e, şu anda her ne kadar e, telefonunu kaybetmişse ve Songül bulmuşsa da tarihler de önemli. Ne zaman atıldığı vesaire. Ama tabii e, Halil'in o anda ona bakacağını tahmin etmiyorum. Eğer Songül yine farklı bir mesaj atmışsa Halil'in fragman sonundaki o korkunç tavrı e, bundan kaynaklı olabilir. Arkadaşlar şu anda e, hakikaten Zeynep'e büyük bir baskı uygulanıyor. E, ve e, şey de var, e, diğer mevzu da var. Gülce miydi ismi? Gülce ve Yusuf. Orada da arkadaşlar Gülce ablasını ve öz ailesini arıyor. Acaba e, Zeynep onun ablası olabilir mi? Zeynep'in de Tülay'ın kızı olmadığını düşünüyorum. Kesinlikle değil. E, fakat e, Zeynep Ömer Arslanlı'yla bir bağlantısı var mı? Yani e, işte Songül'ün kızı olabileceğinden bahsetmiştik önceki videolarda. E, Ömer Arslanlı ve Songül arasında bir şey olmuş olabilir. Fakat e, Zümrüt anne Songül'ü istemedi ve sonrasında Ömer Tülay'la evlendi. Ardından e, acaba e, işte Ömer ve Songül arasında bir şey yaşandı ve Zeynep onların kızı mı? Çünkü e, Zeynep dikkat ederseniz hani Selma'dan da ve e, Merve miydi? Karakterleri bazen karıştırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. E, her ikisinden de bayağı büyük. Yani e, sanki geçmişte e, bir yaşanmışlık var. E, Ömer e, Arslanlı'nın başka bir kadınla Bir yaşanmışlığı var ve e, o aşkın meyvesi gibi duruyor. E, Gülce ile de e, hani e, kardeş olması şöyle acaba ölmeden önce, çünkü Gülce ve e, en küçük kardeş e, Merve, evet, e, Merve'ydi galiba. Merve ve Gülce'nin yaşları aynı sanki. Acaba e, yani e, hani e, bilmiyorum ki kızını mı kaybetmiş Ömer Arslanlı ya da yani e, Gülce'nin hani Zeynep'le kardeş olma ihtimali aynı baba fakat farklı anne olarak e, düşündüm ben. Ya bilmiyorum, çok karıştı. Yani hani e, dizi de yeni bir dizi. E, nereye bağlayacaklarını da inanın merak ediyorum. Hani e, bu meseleyi nasıl ortaya çıkaracaklar? Hizmetçinin aslında e, yani e, Hanife'ydi Kan Çiçeklerinde. Burada da Canan galiba. Canan ve Asu'nun yapmış olduğu o kötülüğü nasıl ortaya çıkaracaklar? Halil o anda hiç kimseyi görmemişti. Keşke Tülay'ı falan, hani o Canan'ı görmüş olsa o anda. E, Canan'ın tipinin değişmediğini biliyoruz. Hani büyük olduğu için tipi değişmedi. Ve e, çocukluğundan o Canan'ı görmüş olsaydı hatırlardı. Ama şimdi e, şöyle hatırlarsanız ilk bölümlerde Canan Asu'yu içeri soktuğunda, yani konağa soktuğunda Allah'tan tatildeler, hani o şekilde yırttık e, diye söyledi. Acaba o tatilde oldukları ana ait bir resim falan bulunabilir mi? Ve İşte Zeynep de biz e, bu tarihte tatildeydik, işte şurada Kapadokya'da çektik bu resmi ya da ne bileyim Antalya'da çektik falan deyip e, Halil de tam o tarihte annesinin e, annesiyle birlikte orada olduğunu bildiği için ya emin misin bu tarihte konakta değil miydiniz falan diyecek ve e, asıl o gün e, annesini kimin kovduğunun peşine düşecek. Bu şekilde e, Canan ve Asu'nun yaptığını öğrenecek. Başka bir ihtimal yok. Ya en azından benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Eğer sizin aklınıza bir şeyler <laughs> geliyorsa lütfen paylaşın arkadaşlar. Halil e, annemi Zeynep kovdu diyor ama Halil'in annesini konaktaki hizmetçi kovdu. Evet, Canan'dan bahsetmiş yorumcumuz. E, ben de az evvel bundan bahsettim işte. Canan ve Asu'nun yaptığı anca o e, tatil meselesi üzerinden ortaya çıkar diye tahmin ediyorum. Zeynep güzel olsa da kibar değil. Zeynep'in ailesini ezmeyi e, hoş duyur, sınamayın, beğenmedim. Ha, Zeynep'in ailesinin ezilmesi hoş değil demek istemiş herhalde. Çok kötü oynuyorlar. Hareketleri, danışıklıkları aynı değil. Zeynep kibar değil. Halil onun neyine e, koşu Ee, he, neyini mi seviyor demek istemiş burada bilmiyorum ama keşke çevirseydik Türkçe'ye. Halil gibi öyle bir bakışlı sevgilim olsun demiş bir yorumcumuz. Azerbaycan'dan selamlar. Çok güzel film ama yüreğimiz şişti. Ne zaman başlıyor demiş. Ee, ya Halil gibi bir sevgili istemişsiniz de e, bakışları da aynı onun gibi. Bence çok kötü bakıyor. Yani ben şimdi bir erkek olarak <laughs> yorum yapmayayım ama e, bir insanın böyle çok sinirli bakması benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani arada bir gülmek gerekiyor. Ya ben de sinirlenirim ama e, bana mesela bana gülmek daha çok yakışıyor, öyle söyleyeyim. Ya ben öyle düşünüyorum. Hocam doğru söylüyorsunuz. Gerçekten en azından dizilerden bir keyif alalım artık. E, çok sıkıldık demiş. Yeter. Songül Zeynep'in annesi olamaz. Zeynep çok samimi, mehriban kız. Böyle biri temiz kızın annesi mümkün değil Songül olsun. Ya bir ihtimal hani acaba dedim Songül'ün e, Ömer'le bir ilişkisi oldu ve Zeynep dünyaya geldi. Yani hani e, Songül'ün kızı olsa da e, aslında e, babası ve Tülay büyüttü onu. Hani o yüzden e, iyi biri. Songül de intikamdan dolayı hep kötü olmuş. E, Halil gözünü aç bir etrafına bak demiş bir yorumcumuz da. Bu filmlerde niye bu kadar pislikler var? Yahşi şeyler olsa olmaz mı? Olur da işte hep mutluluk da olmuyor. Yani arada böyle kötüler de olacak. Bu dizi çok güzel. Barin, Barin, Baran ve Halil arasındaki fark: Baran Dilan'a sevgisini çok belli ediyor ama Halil Zeynep'e çok sert bakıyor. Umarım ilerleyen bölümlerde o da pişman olur. Zaten az evvel bundan bahsettim. Yani Halil'in bakışları hep sert. Yani arada böyle bir yumuşasa, gülse falan ne bileyim. Zeynep'in Selma'nın telefonuna attığı mesaj var. Durdurmaya gidiyorum diye oraya atlamışsınız. Evet, zaten e, Zeynep de bu kanıt üzerinden bir yol almaya çalışıyor. Bakalım inşallah e, Halil Efendi şu Zeynep'i anlar artık ve ona zulmetmekten, ona baskı yapmaktan yani biraz biraz e, hani bir üstünü örtüyor falan, hafif yumuşuyor ama inşallah tam yumuşar. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, biraz geç olduğu için artık bir yorgunluk var bende de. Kusuruma bakmayın. Biraz mayışık bir halde konuşmuş olabilirim. Arada böyle gittim geldim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. İyi geceler, iyi akşamlar.